Tekniğin ismi beklenmeyen yumruk. Böyle söyleyince böyle Kızılderili ismi gibi geliyor. Ug, beklenmeyen yumruk.
İyi yiyebildim mi? Yiyemedim mi? Nasıl? Çok iyi. Cihan çok iyiydi gerçekten.
İngilizcesi dünyada yapılan şekliyle switch cross tekniği. Ama değiştirirken yumruk gibi bir isim söyleyince çok kulağa hoş gelmedi. Ondan ismini beklenmeyen yumruk dedik. Bunun bir de nedeni var tabii ki Türkçeleştirirken. Normalde switch yaparken ne yapıyoruz? Switch'le diz atıyoruz. Switch'le tekme atıyoruz. Genelde tekme atılır. Kuralları videomuzu hatırlayın. Bu kez switch yaparken yumruk atacağız. Buradayım. Tekme beklentisindeyken yumruk çıkacağız. Önce nasıl yapıldığından bahsedeceğiz. Sonra amaçlarından bahsedeceğiz. Sonra birçok uygulamasını yapacağız. Bu arada bir önceki video nasıl izlendi öyle? Nasıl beğenildi? Sosyal medyacımız ısrar ediyordu. Hocam beğenin diyordu. Biz de çok söylemiyorduk. Son videoda söyledik. Siz videoyu beğendiniz ve YouTube herkese gösterdi. Büyük ihtimal paylaştılar da. Normal izlenmelerin böyle 10 katı kadar izlendi sanırım. Yine eğer bu videoyu yararlı bulduysanız beğen tuşuna birkaç switch attığınızdan emin olun. Böylece video daha çok izlenecek. Bu arada katıl butonu ile ilgili eğitim videosu da hazırlıyoruz. Çok detaylı bir program geliyor. Yukarıda linki çıkacak. Oradan ulaşabilirsiniz. Adımlamayla iki farklı şekilde yapacağız. Bir, daha karşıdan güçlü vurmak için adımı biraz yana atacağız. Daha farklı bir açıya geçeceğiz. İki, olduğumuz yerde yapacağız. Buradayken güçlü yumruk attığımızda ele geliyor. Çünkü omuzun tam geldiği nokta elin olduğu yer, çok rahat içeri giremiyoruz. Ayağı biraz dışarı atıp vurduğunuzda tam içeri girecek açıda oluyorsunuz. Omuzun çeneyle aynı çizgide oluyor. Böylece çok daha güçlü bir şekilde aradan vurabilirim. Bunu yine aradan içeri girsin diye keskin de vurabilirsiniz. Ve vuruş bölgesi olarak da sadece çeneyi düşünmeyin. 5-6 farklı bölgeye vurabilirsiniz. Örneğin, hocam gardı alın lütfen. Doğrudan çeneye girebilirsiniz. Devamında vuruşlar yapacağız. Biraz yukarı atabilirsiniz. Böylece gardını yukarı alıp aşağıya vuruşlar yapabilirsiniz. Hooklar, hook to body'ler, tekmeler. Veya diyaframa vurabilirsiniz. Yine yukarı aşağıya girebilirsiniz. Karna vurabilirsiniz. İstediğiniz farklı bölgeye girebilirsiniz. Hep aynı bölgeye vurmayın, öngörülüyor. Özellikle setup'larda, hazırlayıcı vuruşlarda yukarıya, diyaframa, göğse, karna vurduğunuzdan emin olun.
Normal cross var, normal switch var. Peki bunu niye yapıyoruz? 7 farklı nedeni var. İlk temel nedenimiz guard değiştirmek. Guard'ı doğrudan değiştirirsek arada biraz boşluk geliyor ve rakibin girmesi, gardımızı değiştirmemiz çok zor olabilir. 3 şekilde guard değiştiriyorduk bu arada. Geriye doğru, öne doğru ve olduğumuz yerde. Buna birini daha ekliyoruz. Gardı değiştirmeyi saklıyoruz. Ve bu da ikinci amacımıza geliyor. Saklamak için, devamında gelecek vuruşları saklamak için. Sadece guard değişimini değil, örneğin buradan yumruğu uzattığımda Ömer Hoca'nın gözlerinin önüne alıyorum. Sağ elimi görmüyor ya da dizi, ayağımı görmüyor. Böylece devamında yapacağım vuruşları rahatlıkla saklayabiliyorum. Üçüncü nedenimiz şaşırtmak. Burada genelde switch'te tekme bekleniyor. Biz o sırada güçlü bir vuruş yapıyoruz. Rakibi uzaklaştırıyoruz, beklemediği bir vuruş yapıyoruz. Bir başka amacımız da savunma yapmak. Örneğin oblique kick geldiğinde şuraya, çok etkilidir bu arada. Hele de MMA'de Jon Jones kullanıyor, müthiş zarar veriyor, çok etkilidir. Doğrudan ayağı geri alabiliriz, aynı sırada vuruş yapabiliriz. Hem ayak havada olduğu için onu yakalayacağız, hem de savunma için bunu yapabilirsiniz. Veya iç low kick geldiğinde yine aynısını yapabilirsiniz. Mesafeyi kontrol etmek, rakiple aramızdaki çizgiyi korumak için de bunu yapabiliriz. Örneğin şunu yaptığımda çok rahat yakınıma gelebilir ama eğer yumruğu atarsam mesafeyi kontrol edip devamında nereye nasıl vuracağımı, rakibin yumruğun neresinde olduğunu gördüğüm için vuruşlar yapabilirim. Doğrudan atak yaptığımda, hocam kapanalım, buradan tam omuza geldiği için içeri girmiyor. Eğer özellikle dışa doğru adımla değiştirip vurursam çok iyi bir açıdan güçlü bir vuruş yapıyorum ve ilk olduğum yerin önünü tamamen boşaltıyorum. Daha iyi bir açıdan hamle yapabilirim. Şu açıyla gösterelim. Şu an büyük ihtimal beni görmüyorsunuz ve Ömer Hoca'nın tam vuruş çizgisindeyim. Switch cross'u yaptığımda tamamen dışarıdayım. Görüyor musunuz? Gövdeye, yukarıya istediğim vuruşu yapabilirim. Bir başka amacımız da setup. Hazırlamak, hazırlayıcı vuruşlar yapmak için kullanıyoruz bunu. Çok güçlü olmayabilir belki. Hele de sadece dokunmak, saklamak için kullandığınızda. Devamında yapacağınız birçok vuruş var. Ve bu switch cross tekniği bu vuruşlara çok iyi bir hazırlayıcı olacak. Şimdi onlara geçeceğiz. Switch cross'tan sonra ne yaptığınız çok önemli. Çünkü en büyük amaçlarından biri setup, hazırlayıcı olması. Bununla ilgili size 20'nin üzerinde örnek vereceğiz. İlk switch cross'umuz sabit. Öndekiyle vurduk. Devamında güçlü hook çıkacağız. Öndekiyle güçlü bir şekilde. Hemen yapalım bir daha. Burada guard'dayım, tamamen kapalıyım. Hook'tan sonra yapacağımız birçok teknik var. Şimdi hızlıca onların üzerinden geçeceğiz. Buradayım.
Gövdeye güçlü vurabilirim. Cross bekliyordun hocam.
Tekme de bekliyorum.
<laughs> Neler neler çıkıyor. Çok şey bekleniyor. Seçenekleriniz çok oldukça istediğinizi uygulayabilirsiniz. Bu da bekleneni değil, istediğinizi vermeniz anlamına geliyor. Hocam biraz daha böyle. Cross'la başlayalım. Buradayız. Switch cross, hook, devamında güçlü cross. Tekrar guard'dayım. Bu arada bu jab geri alırken vurduğumuz için cross oluyor. Hemen bir cross vurduk. Şimdi cross to body vuracağım. Aynısı 1, 2, 3. Hook'tan sonra gövdeye hook to body gireceğim. Çok etkili gelir, çok güçlü gelir. Hele de hook'u vururken birazcık dışarı doğru çıkarsanız hem açıyı ayarlamış, hem mesafeyi kontrol etmiş, hem de rakibin önünü boşaltmış olursunuz. Çok iyi bir açıyla vurabilirsiniz. Yine hook'tan sonra burada hazırım. Dizleri biraz kırıp uppercut girebilirim. Overhand için çok güzel bir açı. Yeniden hocam. Ve bunlar yumruklardı. Ayrıca tekmeler de atabilirsiniz. Örneğin yine hook'la birlikte olanları gösteriyorum. Up, bir, iç low kick, middle kick, high kick. Biraz daha eğer yakındaysa diz, front kick, çeneye teep kick çok tatlıdır. Vurması, yemesi değil. Biraz şöyle hocam. Yine hook'tan sonra crescent kick çıkabilirsiniz. Bir daha yapalım hocam. Hook'tan sonra yapılacak çok şey var ve onlardan biri de geri tekme, dönerek yan tekme. Hele diğer ayakla yaparsanız karaciğeri çok tatlı oturur. Ve burada açıyı ayarlayalım hocam. Hangi açıdan? Şu açıdan yapayım. Bir de döner tekme atabilirsiniz yine.
Çok iyi.
Axe kick, tornado vurabilirsiniz. Switch cross'tan sonra hook girmiştik. Switch cross'tan sonra ikinci girebileceğimiz gövdeye vuruşlar. Buradayız. Bam! Tamamen güçlü vuruyoruz. Devamında yine demin yaptığımız tüm vuruşları, low kick'leri, middle kick'leri, high kick'leri, yumrukları, overhand'leri hepsini çıkabilirsiniz. Ve ayrıca yine çok iyi bir açıdır. Özellikle switch cross'u biraz yukarıya attığınızda çeneye çok güzel uppercut çıkıp devamında yine tüm sağla gelen vuruşları yapabilirsiniz.
Yumruklar dışında hemen tekmeyle de girebiliriz. Her iki tekmeyle de girebiliriz. Öncelikle geri tekmeyle, öndeki ayağımızın ilk geldiği tekmeyle çıkacağız. Buradan vurduk, saklamış oluyoruz. Devamından middle kick, vurduk, front kick, vurduk, iç low kick, vurduk, high kick. İstediğinizi çıkabilirsiniz. Tip kick, crescent kick, sayı çok. İstediğiniz, az önceki ilk seride verdiğimiz hemen hemen tüm teknikleri çıkarabilirsiniz. Ayrıca diğer ayakla da vurabilirsiniz. Bunun için kalça kontrolünüzün iyi olması gerek. Buradayım. Bir, biraz da dışarı çıktım. Çok iyi bir açıdayım. Güçlü bir tane low kick, middle kick, üstten crescent kick veya axe kick. Biraz hızlı.
High kick tutuyorum ben de hocam.
İstediğiniz vuruşu çıkabilirsiniz. Ders sonu biraz hızlıca çekmeye çalıştık. Umarım yararlı bir video olmuştur. Hocam bir de koluna tekme geldi.
Olsun canım. İş kazası olur.
Yorgunluk. Bugün 5. dersimdi benim.
Çok uzun.
Bizim için keyifli bir video oldu. Terli, güzel.
Her zaman için ama yorucu bir video.
Evet, 5 dersten sonra öyle. Videoyu beğendiğinizden emin olun. Katıl butonuna göz attığınızdan ve nedir hocam? Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hayatınıza hareket katın.
Hayatınıza hareket katın. <laughs> Ellerine sağlık abi. Allah hızlıca.
Ama çok hızlı bitti. <laughs>
Biraz hızlandırdık gibi.